Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bugün e, e, şey çekeceğiz. Odadan çıkmaca çıkmamaca çekeceğiz. Odadan çıkan odadan çıkan hep ş- e, odadan çıkan eleniyor.
Eğleniyor.
E, odadan çıkan bir saat sonra geliyor.
Miraç.
E, sonra ama bu videoda maalesef challenge olmayacak.
Ver lan benim şokerimi.
Çünkü
Ver lan şokerimi Miraç. Miraç o benim.
çünkü e, biz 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 ay, ay bunu boş verin.
Herkese merhaba. Ben de varım.
Çünkü e, çok şey yapamıyoruz. Çok zamanımız olmuyor. E, odadan çıkan tekmeyi yiyor. Ya, oluyor. Gidiyor ölüyor.
Biraz eğlenelim.
Tamam ben
İyi çekelim. Tamam mı? İyi çekelim.
Tamam.
Arkadaşlar size yani size odanın en kötü yerini göstermek istiyorum. En kötü yeri bence bura arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da e,
Yusuf kendini göster kendini. Yusuf kendini.
burada gösteriyorum. Burada da